Bu video ile beraber generic sınıflar kavramına bakacağız arkadaşlar. Generic neydi? Tipten bağımsız olmaktı ve şimdi biz tipten bağımsız sınıfları göreceğiz. Bir örnekle başlayalım. Hani bir senaryo üzerinden gidelim ve kodumuzu o şekilde yazalım, daha faydalı olacak. Ee, iki tane dizimiz olsun. Yani birden fazla bir dizimiz olduğunu düşünelim. Hatta o dizileri şimdi oluşturalım. Int köşeli parantezleri açtım ve dizimin ismini yazacağım. Ee, sayı dizisi eşittir. Süslü parantezlerimi açtım ve içerisine tam sayılarımı yazacağım. Mesela işte ne olsun tam sayılarım dizisi? on iki, kırk beş, yetmiş dört ve elli beş olsun. Noktalı virgülümü koymayı unutmuyorum. Şu anda bir tane dizim var. Bir tane daha dizi oluşturalım. Bu sefer string dizisi oluşturalım. String dizimizin ismi ise metin dizisi olsun. Süslü parantezler içerisinde bunun da içerisinde e, ne olsun mesela? Merhaba virgül Java virgül programlama virgül dili. Noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Şu anda iki tane dizimiz var. Bu dizileri ekrana yazdırmak için ben sınıf kullanmayı tercih edeceğim diyelim. Sınıf kullanacağım. O zaman ne yapmam lazım? O zaman gelip bunları açıyorum. Gelip paketimin içerisine Java new class ve ayrı ayrı olarak işte integer dizi yazdır anlatacağım. Ve tekrar gelip buraya string dizi yazdır demem ve iki tane farklı farklı sınıfları oluşturmam gerekiyor. E, bu sınıfların içerisinde metotlar olması gerekiyor. Public void yazdır diyelim. E, tabii bunun da içerisinde olması gerekiyor. Public void yazdır. E, yazdıracağız da neyi yazdıracağız? Senin bana bir dışarıdan metodu çağıracaksan dışarıdan bir bilgi vermen gerekiyor. E, yani parametre vermen gerekiyor dememiz lazım. O parametremiz de ne? Bir dizi. Bakın bu class'ımız string dizisi yazdıracak ve string dizisi yazdır class'ımızın içerisindeki yazdır metodu olduğu için bunun bir string değeri alması lazım. E, string diyorum. Onun tipini belirliyorum. Bunun bir dizi olduğunu gösteriyorum ve ismine dizi diyorum. Ardından ne yapacağım? Ardından bir for each döngüsü açacağım. Bunları biz görmüştük. O yüzden çok üzerinde durmuyorum. Ee, String diyorum. Eleman iki nokta üst üste dizinin içerisindeki eleman. E for each'te ne anlama geliyordu? Bu tipini belirliyordu. Her elemanın tipini belirliyordu. E bu da dizimizin e, ismi zaten. Dizimizin içindeki her bir string elemanını dolaşacak. Bu for each döngüsü böyleydi. E, ne yapacak peki onların hepsiyle? Hangi işlemi yapacak? Ekrana yazdıracak. Elemanı ekrana yazdıracak. E, aynı şekilde diğeri için de böyle. Diğeri için de şunları kopyalayalım. Geldim buraya. Zaten yazmışız değil mi buraya? Yazdır, yapıştırdım. Bu bunun ne farkı olacak? Bu da sadece integer tipinde bir dizi alacak ve buradaki elemanın da tipi haliyle integer olacak. E, arasındaki değişen bir fark var mı arkadaşlar? Ya sadece tipleri değişiyor değil mi? Bakın bunlar sadece integer iken e, bunlar string oluyor. E, kodumda bir farklılık var mı? İçerisindeki kodda herhangi bir farklılık var mı? Hayır, yok. E, benim tekrardan sınıf oluşturmama, iki tane ayrı sınıf oluşturmama gerek var mı? Yok. Ha, şöyle de yapabiliriz. Bir sınıfı içerisine iki tane metot yazabiliriz. Bunlardan bir tanesi integer diziyi parametre olarak alırken diğeri string diziyi parametre olarak alabilir. Overloading yapabiliriz yani. Ama bu da aslında bizim için tam yöntem değil, tam çözüm değil. Bizim kullanmamız gereken şey generic'ler. Peki nasıl kullanılıyor? Hemen bir sınıf oluşturalım arkadaşlar. Dizi yazdır diyorum. Dizi yazdır sınıfımı oluşturdum. Şimdi bu dizi yazdır sınıfımın bir generic sınıf olduğunu göstermek için buraya küçüktür ve büyüktür işareti koyuyorum. İçerisinde de artık o tipi ne ile ifade edeceksem onun ismini yazıyorum. Genellikle type denir ya da elementin kısaltması E denir. Biz type'ı kullanalım. Type'ın T'si büyük T yazdım ve süslü parantezimin içerisine girdim. Ha, şunu şöyle boşlukta bırakarak yazabilirsiniz. Ardından sınıfımın içerisindeki işlemler değişecek mi? Hayır, değişmeyecek. Bakın şunları kopyalayayım. Kopyaladım bunu. Hiçbir şeyin değişmediğini göreceksiniz arkadaşlar. Yapıştırdım. Neleri değiştirmem gerekiyor benim? E, bunlar string olamaz. Şunlar string olamaz. E, integer de olamaz. Çünkü hangi şeyin geleceği belli değil. Hangi parametrenin geleceği belli değil. Bu bir generic sınıf. E o zaman ne yapmam gerekiyor? Burada ben hani o tipe isim vermiştim ya, T diye. Ya da işte type da diyebilirsiniz. Type. Yani kısaltma kullanmayalım şimdilik. O zaman buraya ne yapmam gerekir? String yerine type'ı yazmam gerekir. Type. Artık hangi tip geldiyse, integer geldiyse type dizi. Yani ismine dizi veriyor.
Bunu da tabii ki de type olarak değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı, sorun çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Dışarıdan eğer integer değer gelirse, mesela diyelim ki int, integer dizisi geldi. Int dizisi. Bakalım ismi neydi? Ha, sayı dizisi. Sayı dizisi geldi diyelim dışarıdan ve bu integer tipinde olduğu için bu sefer integer olacak burası. Burası da integer olacak. Ve ismine dizi diyecek işte. Yani. E diyelim ki dışarıdan metin dizisi geldi. Bakalım o metin miymiş? Evet, metin dizisi. Dışarıdan metin dizisi geldi diyelim. O zaman bunun tipi ne olacak? String olacak. İsmine dizi diyecek. Bu süslü parantezler içerisinde ismine dizi diyecek ve işlemlerini yapacak gene. Herhangi bir sıkıntıya uğramadan. Yani değişecek arkadaşlar. Generic kavramını e, karşılayacak. Generic aslında ne demek? Genel, genelleştirilmiş anlamına geliyor. E, genel bir şekilde. Şimdi bunu kullanalım. Nasıl kullanacağım? Peki nasıl çağırıyoruz? Nasıl bir nesnesini oluşturuyoruz? Hemen şurayı bir kopyalayayım. Yanlış yazmamak için. Aynı bir nesne oluşturur gibi arkadaşlar. C T R L V yaptım. E, sınıfımın ismini yazdım. Küçüktür, büyüktür işareti koydum ve tipini geçtim. Tipi ne olsun? Mesela string olsun. Ardından nesnemin ismini vermek zorundayım. Nesnemin ismi ne olacak? E, string yazdır olsun. Eşittir new dizi yazdır. Ve bunun da tabii ki de küçüktür büyüktür işaretlerini koyup tipini içerisine geçeceğim. Parantezlerimi açtım, kapattım. Noktalı virgülümü koydum. Şu anda generic bir sınıfı nesnesini oluşturmuş oldum arkadaşlar. Peki bu generic sınıfımızın metodunu kullanalım o zaman. Nasıl kullanacağım? Nesnemin ismini yazacağım önce. Kopyaladım. Yapıştırıyorum ve nokta koyuyorum. Ardından bakın en altta yazdır çıkıyor. Yazdıra bastım. Benden bir string değeri istiyor. String dizisi istiyor. E string dizisini hemen sana vereyim. C T R L C C T R L V. Herhangi bir sıkıntı var mı? Hayır, yok. Programımızı çalıştıralım, bir çalışıyor mu diye görelim. Bakın programımız dizinin bütün elemanlarını yazdırıyor. Print ln ile alt satıra geçiyor tabii. Bütün elemanlarını, bütün e, elemanlarını <laughs> yazdırıyor. Şimdi aynısını integer için yapalım. Sınıfımız aynı. O yüzden yazacağımız isim de aynı. Dizi yazdır. Ama içerisine geçeceğimiz tip farklı. Tipine geçeceğim. Integer mi geçeceğim? Hayır. Biz bu kavramı şu anda öğrenmedik. O yüzden kafanıza takmanıza gerek yok. Ben böyle yazmayacağım. Baş harfi büyük bir şekilde I olacak şekilde integer yazacağım. Bu integer'ın bir sınıf hali arkadaşlar. Şu anlık bunu bilseniz yeterli.
Ardından int yazdır dedim. Eşittir new dizi yazdır ve tipimizi tekrar geçiyoruz. Integer. E, float, double gibi değişkenler olsaydı o zaman da onları şöyle yazmamız gerekirdi. Bir yorum satırı açalım. E, float ve ve double olarak yazmamız gerekirdi arkadaşlar. Çünkü float bir ilkel veri tipiyken, işte double bir ilkel veri tipiyken, bunlar sadece bir veri tipiyken baş harflerini büyük yazdığımız zaman bunlar Java geliştiricileri tarafından yazılmış birer sınıf haline geliyorlar arkadaşlar. O zaman kullanabiliyoruz. Her neyse, şu anlık kafamızı karıştırmamıza gerek yok. Yazdıralım. Int yazdır nokta yazdır. En altta yazdır. Benden bir integer dizisi istiyor. Tamam, verelim. Sayı dizisi. Görelim bakalım yazdıracak mı? Ama şuraya bir çizgi çekmekte fayda var. Evet, çalıştıralım. Bu videoda bayağı kesinti yaptım. Kusura bakmayın, dışarıdan gelen sesler rahatsız etmemesi için. Run file dedim. Ve bakın gördüğünüz gibi bütün dizimin elemanlarını bana ekrana yazdırdı arkadaşlar. Generic sınıflar kısaca bu şekilde. Generic sınıfların bir de şu çeşidi var arkadaşlar. Şunları e, yeni bir sınıf oluşturalım mesela. Size hemen iki dakikada anlatmak istiyorum. Mesela insan ya da şey diyelim. Çalışan diyelim. Bu çalışan sınıfımızın iki tane özelliği olsun mesela. İşte diyelim ki e, public string ismi olsun çalışanımızın ve ve maaşı olsun. Ama maaşın ben hangi değerde olacağını bilmiyorum. Ya maaş bazen tam sayı olabilir, bazen ondalıklı sayı olabilir. Ya işte diyelim ki maaşa zam yapılacak yüzde bilmem kaç oranında. E, o yüzde bilmem kaç oranında zam yapıldığı zaman o maaş ondalıklı bir sayı olmuş olabilir. O yüzden benim burada generic yapıları kullanmam gerekiyor. Çünkü tip belli değil. Tipin belli olmadığı durumlarda kullanırız. E, ne yapmam lazım o zaman? Küçüktür, büyüktür işareti açacağım. Type'ı geçeceğim. Hatta kısaltmayı kullanmayalım kafanız karışmaması için. Type'ı geçeceğim ve diyeceğim ki public, hani integer ya da double yazabilirdim ya. Bu sefer de ne tipinde olacak? Type tipinde. Maaş. Bu şekilde de generic class'ların kullanıldığı görülüyor arkadaşlar. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.